Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomda size hem iş yerimi hem de kaldığım evi göstereceğimi söylemiştim. Yine yürüyüşe çıktım. Akşam üzeri. Yağmur da yağıyor hafiften. Belki çıtırtıları duyuyorsunuzdur şemsiyeden. Her neyse. Bir hayali ülke düşünün arkadaşlar. Bu ülkede 19 yaşında bir çocuk var. Artık o hayali ülkenin bir üst düzey bürokratının oğlu mu veya bir vekilin oğlu mu bilmiyorum. Bir makam sahibinin oğlu. O hayali ülkenin et ithalatını karşılıyor tek başına. 19 yaşında. Düşünün o hayali ülkedeki 19 yaşındaki çocuğun babası veya artık eşi, dostu, akrabaları ne kadar büyük miktarda para götürmüşlerdir ki artık bu çocuğa da bunu yaptırıyorlar. Ne kadar devasa büyüklükte zenginlikleri vardır. Bizim hayal bile edemeyeceğimiz miktardadır eminim. Her neyse, yani bu hayali ülkede ne yapacak bu insanlar gerçekten çok merak ediyorum. Her an bir soygun veya her yeni güne uyandığınızda ayrı bir dolandırıcılık haberi, bir adam kayırmacılık. Yani bu ne zaman sona erecek gerçekten bilmiyorum ve bu hayali ülkenin yıkılması da yani an meselesi bence ya. Bence yıkıldı ama sadece kağıt üzerinde var olarak görülüyor. Bakalım hepinizin sonu hayır olsun. Ben yine gelişmeleri elbette takip ediyorum. Arada sırada da böyle videolar çekeceğim. Size de birazcık dert yakınırım. Burası arkadaşlar benim çalıştığım firmanın deposu. Buradan itibaren de başlıyor benim çalıştığım yer. Ben bugün tatilim. Tatilim diye sevinemiyorum çünkü hava kötü gerçekten arkadaşlar Almanya'da. Artık kış geldiği an sürekli yağmur, bir kasvetli hava. Öyle. Ha ben burada mutlu muyum? Yarı mutluyum, yarı mutlu değilim. Ne yönden mutluyum? Ekonomik açıdan gerçekten çok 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 mutluyum. Markete falan gittiğimde veya herhangi bir giysi şu bu alacağım zaman rakamlar gerçekten çok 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 uygun. İyi bir arabaya da biniyorum. İyi güzel bir işim de var. İş yerimle zaten evim 40-50 metre. Şimdi göreceksiniz zaten onu da.
Öyle burada yaşıyorum ben de. İleride nasipse ben de kendi işimi kurmayı düşünüyorum da daha henüz şu anda değil. Çünkü daha tam oturuma sahip değilim, oturum iznine. Tam oturum iznine sahip olduktan sonra ben de çevireceğim bir dümenler bakalım. İşte bu restoran benim çalıştığım restoran. Böyle göstereyim size. Berg Brauerei. Brauerei dağ evi demek, dağ bölgesi demek. Burası bira üretim fabrikası. Burası da onun restoranı. Böyle göstereyim. Hatta şuradan birazcık daha size çalıştığım firmanın tarihini de göstereyim. Ha, benim oturduğum yer de bu arada Berg diye bir yer, zaten bira fabrikasının adını taşıyor. Ehingen de başka bir şehir işte. Şimdi size buranın tarihçesini de birazcık göstereyim arkadaşlar. Şu arabalar bir bitsin. İşte böyle arkadaşlar. 1466'da kuruldu. Yani 1466, 34, 25 daha 59, 559, 560 yıllık bir bira fabrikası. Benim bildiğim kadarıyla Almanya'nın en eski bira üretim yeri burası. Ben de burada 2 yıldır çalışmaktayım. Şu anda da zaten yeni yıl geliyor diye hazırlıklar falan da oluyor. Ufak ufak ağaç süslemeleri falan. Daha sonra size restoranın içini de çekerim, mutfağını falan, hepsini görürsünüz. Gayet güzel, hoş bir yer. Burası işte benim iş yerim. Buradan çıkıyorum iş bitince. Yürüyorum, yürüyorum, yürüyorum. Ve evime geliyorum. Evim de burası. İşte böyle. Bu siyah araba da benim Golf. Öyle arkadaşlar, bugünlük de video böyle olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.